Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Müsned-i ileyhin e, ahvaliyle ilgili, halleriyle ilgili konuları bitirdik. Şimdi müsnedin halleri konusuna geldik. Ahvalül müsnedi. E, müsnedin halleri konusunda hocam şemayı gösterecek olursak işleyeceğimiz konular e, belli başlıklar altında ele alınacak. Öncelikle hasfedilmesi, yani terk edilmesi, sonra zikredilmesi, sonra müfret olması, yani cümle olmaması, sonra cümle olması, bu cümlelerde fiil ya da isim cümlesi olması, sonra kayıtlanması, yani belli bir kayıt getirilmesi, bu kayıt mef'ul olabilir, şart ifadesi olabilir. Sonra nekre getirilmesi, bir de takdimi tehir edilmesi başlıkları altında müsnedin hallerini işleyeceğiz hocam.
Yani böyle getirildiğinde hangi belagi amaçlar e, güdülmüş olur?
Evet,
Değil mi? Asıl konumuz o.
evet hocam. Evet.
Evet.
Müsned ileyhin aslında konularına birazcık benziyor müsnedin halleri. O yüzden müsned ileyhin hallerinde ayrıntılı anlatılmış bazı hususlar müellif tarafından müsnedin hallerinde sadece atıfta bulunularak geçiliyor.
Evet. Tekrar tekrar etmeyecek.
Tekrar edilmiyor. Hı hı. Evet. Ahvalül müsnedi ama terkuhu. Önce terki, yani hazfi konusu. Felime merra. Yani bu zikredilen hususlardan dolayı. Yani müsned ileyh hangi durumlarda terk ediliyorsa müsned de aynı şekilde terk edilebilir.
Evet.
Ee, bunu örnek olarak
Fiil ve benzeri olan şey düşürülebilir.
evet. Evet.
Evet.
İlk önce müsned neydi?
Ör- örnek verelim.
Kısaca bir
Türkçeden bir örnek verelim hocam.
mesela Ali geldi ben de. Ali içti ben de dedik. Şimdi burada Ali içti dedim. Ali özne, içti yüklem. Ben de dediğim zaman şimdi ben de içtim demeye gerek kalmıyor.
Evet.
Burada ne olmuş oldu? Fiil düşürülmüş.
Veya veya kim geldi diye sorulduğunda sadece Ali diyoruz.
Yani yüklem düşürülmüş. Heh, Ali demek.
Geldi desek olur. Orada bağlamdan anlaşılıyor.
Aynen öyle.
Geldik fiilinin düşmüş olduğu. Buna Türkçe'de eksiltili ifade diyorlar galiba daha çok. Bu e, terk etmek yani hasfetmek eksiltili ifade.
Öyle mi hocam?
E, Kur'an'da çok var hocam hazif.
Evet. Tabii ki.
Hani Kur'an sayfalarından belki her sayfada rahat vardır ya. Ortalamaya vurursak bir sayfada birden fazla bile hazif olabilir.
Evet hocam.
Evet.
Bir de hazif e, mutlaka hazfedilen unsurun ne olduğuna dair de bir karine olması lazım. Yani neyin hazfedildiğini muhatap işten anlamalı. Eğer anlamıyorsa orada bir belagat unsurundan bahsedemeyiz.
Evet.
Anlaşılmayan bir hazif söz konusuysa orada belagattan bahsedemeyiz. Orada bir kusurdan bahsedebiliriz sadece.
Onu ilk derslerde geçmişti. Ee, nerede geçmişti?
Evet. Burada tekrar hatırlatmış olalım.
Evet.
Evet, e, müsnedin hasfine örnek olarak e, şunu veriyor. Yani müsnedin e, neyin hasfedildiğine dair bir karine varsa, bir işaret varsa e, ya da müsnedi tekrar etmek abesle iştigal olacaksa hasfedilir. Ona örnek olarak ne diyor? Fe inni ve kayyarun biha le garibu. Şimdi bu bir şair e, bir şehirde, yani kervan geliyor bir şehirde, kervan e, onları bırakıyor ve gidiyor. Yani kendi atıyla beraber kalıyor. Atın ismi de Kayyar. Özel ismi Kayyar. E, diyor ki fe inni ben ve kayyarun ve kayyar yani atım, atın ismi bihe yani o şehirde, o Medine'de le garibun, garip kaldık. Yani gurbette kaldık. Kimsesiz kaldık demek istiyor. Şimdi fe inni garibun ve kayyarun biha le garibu demedi. Fe inni'deki inni buradaki yay mütekellim müsnedi ileyhtir. İnnenin ismi. Burada gördüğümüz gibi haber hasfedilmiş. Neden? Çünkü ikinci cümlede yani ve kayyarun le garibu ifadesindeki haber aynı şekilde fe inni le garibun ifadesi için de geçerli. Yani fe inni için de geçerli. Orada biz le garibunu takdir edebiliyoruz. Burada eğer orada tekrar etseydi abes iştigal olacağından bir cümledeki müsnedin hasfedildiğini görüyoruz.
Evet. Ahmet geldi ve Mehmet geldi demeyiz. Ahmet ve Mehmet geldi deriz. Anca şu olabilir belki.
Evet.
Ahmet geldi.
Yok Ahmet gel. Şimdi hocam Ahmet ve Mehmet geldi dediğimizde atıf burada bu, bu tek bir cümle oluyor. Bunun şeyi müsnedi ama şöyle dersek eğer bu şeye girer. Tam Arapçanın karşılığı olarak Ahmet geldi, Mehmet de. Şimdi burada ikinci cümlede biz müsnedi hasfettik. Çünkü onu da birinci cümlenin fiili bunun içinde geçerlidir imajını vermek için.
Evet.
Ve ke kavlihi yine şu söz, bu şiir. Nahnu bima indena ve ente bima indeke radin ve ra'yu muhtelifun. Görüldüğü gibi bu şiirde iki tane cümle var. Nahnu bima indena burada radin kelimesinin hasfedildiğini görüyoruz. Yani müsnedin hasfedildiğini görüyoruz. Burada müsned ileyh nahnudur. Ama radin müsned, müsned hasfedilmiştir. Peki burada müsnedin radin olduğunu nereden anlıyoruz? O ente bima indeke radin ikinci cümleden anlıyoruz. Ente burada ikinci cümlede ente müsnedi ileyh, radin müsnettir. Ee, bu cümlenin akışından yani beytin akışından radin müsnedinin nahnu bima indeneden sonra da takdir edilebileceğini anladığımızdan burada müsned hasfedilmiştir. Birinci cümledeki müsned, müsned yukarıda olduğu gibi hasfedilmiştir.
Evet.
Peki ve kavlike yine senin şu sözün gibi ne gibi? Zeydun muntalikun ve amrun. Yani Zeyd boşanmıştır ve amrun ve amrda. Şimdi şöyle olsaydı Zeydun
Tam değil de yola çıkmış değil mi? Ayrıldı.
muntalik iki anlama da geliyor hocam. Yani ayrılmış, yola çıkmış ikisi anlamına da geliyor.
Yani yola çıktı. Gitti yani.
Peki.
Evet. Bu e, burada e, gördüğümüz gibi birinci cümle Zeyd'in muntalikundur. Zeyd müsned ileyh, muntalikun müsned yani haber. İkinci cümlede ise Amrun müsned ileyh'tir ama müsned hasfedilmiştir. Peki burada hasfın muntalik olduğunu nereden anlıyoruz? Birinci cümleden anlıyoruz. Yine ve kavluke haraçtu fe izâ Zeydun. Haraçtu çıktım fe izâ burada izâ-i fücaiye yani bir anda birden baktım ki anlamına geliyor. Haraçtu çıktım fe izâ bir de baktım ki Zeyd. Şimdi burada Zeyd e, fe izâ izâ-i fücaiye zaten isim cümlelerinin başına gelir sadece. Şimdi burada Zeydun müsned ileyhtir ama müsned burada mevcudun ifadesidir. Yani artık takdir ediyoruz biz burada. Peki burada mevcudunun takdiri nereden kaynaklanıyor? Yani buradaki karinemiz ne? İzâ-i fücai olmasından kaynaklanıyor. Bu e, cümlenin akışından izanın izâ-i fücai olduğunu anlayınca izâ-i fücai de sadece isim cümlesinin başına geldiğini bildiğimizden burada Zeydün isim cümlesinin müsnedi ileyhi haberi de mahsuftur diyoruz. Aslında nedir bu cümlenin takdiri? Haraçtu fe izâ Zeydun mevcudundur. Ama mevcut burada genelde zikredilmez.
Evet. Evet. Yani mevcudun hüna falan. Ee, peki fiil takdir edemeyiz değil mi?
Yok.
Fiilde bir de baktım yani Zeyd de çıkmış diye anlayamayız.
İzâ-i fücaiden sonra fiil takdir edemeyiz. Yok. Fiil takdir edemeyiz çünkü iza e, yani genelde buna genel bir e, müsnet takdir ediliyor. O da genel müsnette mevcudun ifadesidir.
Yani Zeyd de orada.
Evet. Yine şu beyt inne mahallen ve inne murtahalen gibi.
Allah'ım.
Aslında burada inne mahallen inne lena mahallen fid dünyadır.
Hı.
Burada inne mahallen kelimesi innenin ismidir. Mansup görülmüş gördüğünüz gibi. Haber ise düşmüş lena ifadesidir. Yani inne lena mahallendir bunun aslı. Fid dünya. Yani bizim için dünyada bir konum vardır, yerimiz vardır. Yani bir makamımız vardır. Ve inne lena e, murtahalen anha yani anid dünya anlamında. Ve dünyadan da göçüp gittiğimizde de bir yolculuğumuz vardır anlamında. E burada her iki cümlede de lenalar düşürülmüş. Yani haberler, innenin haberleri düşürülmüş şibih cümle olarak.
Peki bu be- şiir değil mi bu?
E, bu,
Bu Lena'nın e, bu şiirde geçiyor bir parçası değil mi?
nasıl hocam?
Şiirin tamamını yazmamış.
Evet, tabii bu bir şiirin bir beytin bir parçası bu.
Yazmamış hepsini.
Evet hocam.
Peki Lena e, Lena'yı biz direkt böyle mi düşünüyoruz yoksa şiirin başında veya sonunda Lena geçiyor mu acaba?
Evet, hepsini yazdım. E, tabii hocam şiirin akışında lenayı biz burada takdir edeceğimiz ifadeler vardır.
Hmm, benim yani.
E, bu beytin hemen sonrasında diyor ki ve inne fis sefer iz madav mehlen.
Hı.
Yani buranın hepsinde biz bir yani lena'nın takdir edildiğine dair bir karine görüyoruz ki müellif burada lena'yı takdir etmiş hocam.
Tamam. Yani sonuçta e, bu takdir e, yani e, düşen kelimenin orada var olduğunu düşünmek. Yani düştü ama varmış gibi düşünmek, takdir etmek e, cümlenin gelişinden anlaşılıyor. Tabii biz şiiri bilmeyince bize anlaşılmıyor gibi geliyor başta ama şiiri bilince anlaşılıyor.
Evet. Evet.
Evet.
Yine şu ayet de müsnedin hazfine bir örnektir. Estaizu billah. Kul lev entum temlikune hazaina rahmete rabbi. Şimdi bu bir şart cümlesi. Şart cümlesi biliyorsunuz lev e, şart edatıdır. Bir şart cümlesi bir de cevap cümlesi vardır. Cevap cümlesi burada hasfedilmiştir. Ama asıl buradaki şimdi bu levden sonra gelen e, cümlenin içerisinde müsnet hasfedilmiştir. E, peki burada müsnet nedir? Şimdi levden sonra hocam bu levden sonraki kısmı biz esas alıyoruz. Şimdi levden sonraki kısımda e, temlikune ifadesi aslında e, takdir edilir. Neden? Şimdi hocam lev bir şart edatı olarak sadece fiil cümlelerinin başına gelir. Buradaki entum'u biz müpteda olarak algılamayalım. Yani entum temlikune'deki entum müpteda, temlikune'yi haber olarak algılamayalım. Buradaki entum hocam düşmüş olan temlikune fiilinden kalan entum zamiridir. Aslında bu cümle şöyledir. Lev temlikune temlikune hazaina rahmeti Rabbidir aslında. Peki niye çift temlikune gelmiş? Birinci temlikune e, asıl olan fiildir ki o hasfedilmiş, düşürülmüş. İkinci temlikune ise bunu genelde İrab kitaplarında bu müfessir olarak adlandırılıyor. Yani onu tefsir eden ikinci fiil olarak adlandırılıyor. Dolayısıyla burada e, temlikunenin düştüğünü bize gösteren nedir? Lev edatıdır. Çünkü lev bir şart edatı olarak sadece fiil cümlelerinin başına gelir. Dolayısıyla burada biz düşmüş bir temlikune olduğunu varsaymak zorundayız.
Evet.
Ee,
Peki Lev'in sadece fiil cümlesinin başına geleceği kuralını nereden biliyoruz? Yani o kuralı kim koydu? O genel, genel bir kabul mü?
e, yani evet, genel bir kabul hocam. Yani bu klasik nahiv kitaplarında e, ortaya çıkan genel bir kabul bu. Peki.
Tamam, bunu anladık. Yani bu e, temlikune lev'in cevabı.
Yok, cevap bu tüm zaten şart cümlesi hocam. Bunun cevap cümlesi düşürülmüş hocam.
Evet.
Bu bir şart cümlesi.
Cevap da yok.
Evet, cevap yok burada.
Evet.
Mesela istifham konusunda hocam ya da şart konu inşa meselelerinde şart konusunda gelecek. Bazen cevap düşürülür. Neden? Tazimden dolayı, tef, e, tefhimden ya da tefzi' dediğimiz. E, mesela bu neye benziyor? Bizim Türkçemizde şöyle. E, mesela biz diyoruz ya, orada neler gördüm bir bilseniz. Bilseniz ne olur? Bak cevabını hasfediyoruz. Niye? Büyütmek için. Yani neler gördüğünü büyütmek için. Orada yani
Şey, Tekasür suresinde de var ya.
E, nasıldı?
Elhâkumut tekâsür hatta zurtum makabir.
Hatta
Kella sevfe ta'lemun sümme kella sevfe ta'lemun.
kella lev
Kella lev ta'lemun ilmel yakin leteravunel cehim.
leteravunne. Şimdi o leteravunne lev ta'lemune'nin cevabı değil. Öyle hatırlıyorum.
Değil tabii ki.
Orada e, Celal'in şey yapıyordu, takdirde bulunuyordu. Yani e, bilselerdi vazgeçerlerdi.
Evet.
Yaptıkları şeyden pişman olurlardı, bırakırlardı.
Evet.
Değil mi?
Evet. Burayı da anladık. Peki ve kavlu Teala, şu ayette yine bir hazif vardır. Fasabrun cemil. Şimdi burada cemil ifadesi sabrın sıfatıdır. Peki. Şimdi diyor ki müellif yahtemilu emrayni. Bu ayette iki durumda ihtimallidir. Nedir bu iki durum? Yani müsnedin hasfi ya da müsned ileyhin hasfi. Eğer biz burada e, müsnedin hasfini düşünürsek fasabrun ecmel. Ecmel'in burada hasfedildiğini e, anlarız. Ya da eğer burada müsned ileyhin düşürüldüğünü kabul edersek, sabrın müsned olarak kabul edersek, burada düşürmüş olan şeyin emri ifadesinin olduğunu düşünürüz. Yani yahtemel emrayni derken burada hem müsnedin hasfi ya da müsned ileyhin hasfi her ikisi takdir edilebilir demek.
Evet. Ya buradaki mesele de şu. Sabrun müpteda, cemilun haber olamaz.
Olamaz tabii ki.
Bu sıfat tamlaması. E, sıfat tamlaması da tek başına cümle değil.
Hı hı.
O zaman burada bir şey düşmüş.
Evet.
Düşen şey nedir?
Evet.
E, güzelce sabretmek daha güzeldir diye anlayacağız.
Hı.
Veya bana düşen güzelce sabretmektir diye ki genelde mealler bu şekilde.
Evet. Evet.
Şu ikincisini daha çok tercih ediyorlar. Evet hocam.
Evet. Peki şimdi burada diyor ki genel bir kayda koyuyor. وَلَا بُدَّ min karinetin kevuku'il kelami cevaben lisualin muhakkakin. Ve la budde gerekir min karinetin, bir karineye gerek vardır. Yani bütün hasfedilmiş kelimelerde bir karine ihtiyaç duyulur.
İpucu.
Ne gibi? Ha, ipucu. Ne gibi? Kevuku'il kelami cevaben lisualin muhakkak, yani gerçekleşmiş bir soruya verilen cevapta gerçek olduğu gibi bir karine ihtiyaç duyulur. Şimdi burada sualden bir örnek verecek.
Şurayı bir daha tercüme edelim hocam.
Ve la ve la budde min karinetin. Bir karine ihtiyaç duyulur. Yani hasfedilmiş bütün ifadelerde. Ne gibi? Kevuku'l kelami. Kelamın gerçekleşmesi, yani vuku bulması. Ne olarak? Cevaben, cevap olarak. Lisu'al muhakkakin, yani sorulmuş bir soruya cevap olarak gelen kelamın vuku'nun olduğu gibi karine ihtiyaç.
Ha, karineye bir tane örnek veriyor. Ha. Biraz en başta dedik ya e, kim geldi?
Örnek veriyor. Evet.
Ahmet diyoruz sadece. Geldi demiyoruz.
Evet, aynen.
Onun gibi bir karine lazım.
Evet.
Hasfe dair.
Evet.
Evet.
E, buna örnek olarak da وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللّٰهُ. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ eğer onlara sorsan men halakas semavati vel ard, gökleri ve yeri kim yarattı? La yekulunne derler ki Allah. Allahu halaka demez. Yani burada müsned hasfedilmiş. Halaka müsned hasfedilmiş. Neden? Çünkü zaten soru o minvalde geldiği için cevabında tekrar onu söylemesine ihtiyaç duyulmamış. Karine burada sorulan sorudur yani.
Ama söyleseydik de e, olurdu değil mi? Yani tekit demez yani manen manen bir tekit olurdu ama evet.
Evet. Tabii. Evet. Şimdi hocam burada şimdi yukarıda lisualin muhakkakin dedi ya. Şimdi muhakkak dedi yani gerçekleşmiş, yani var olan soru bu.
Hı,
Çünkü burada bir soru var.
evet.
Gerçekleşmiş muhakkak, yani muhakkak burada gerçekleşmiş anlamında. Sonra cevap geliyor. Cevap da orada var olan müsned zikredilmiş. Bir ev mukadderin, bazen de mukadder bir soruya verilen cevapta müsned hasfedilebilir.
Evet.
Ne gibi? Şu beyit gibi. Şimdi şu beyitte hocam e, liyubke yezidu. İşte özür dilerim. Leyubke yezid. Leyubke ifadesi beke yebki fiilini, yani ağlamak anlamına gelen fiilinin meçhul halidir. Yubka. Başına le yani e, emir lamı olan le getirilmiş.
L emirse li.
Leyubke. Li ya da li, liyubke.
Evet. Liyubike Allah Allah.
Liyubke
Beka meçhul olur mu hocam?
olur hocam. Liyubke ağlansın.
İfal babı
Ağlansın anlamına gelir. Liyubke yezidu. Yezid'e ağlansın. Yezid diye bir kişi ölmüş. Diyor ki Yezid'e ağlansın.
hmm, beka müteaddi yani Arapçada.
Tabii.
E, bekahu ona ağladı.
Evet.
Liyubke Yezidun Yezid için ağlanılsın. Birileri ona ağlasın.
Ağlanın.
Evet.
Bari'un li husumetin. Düşmanlığa karşı aciz olan kişi. Ağlasın anlamında. Şimdi burada bari'un,
He, şey fail bur
bir saniye hocam. Şimdi bak burada bari'un li husumetin, yani düşmanlıktan aciz kalan kişi ağlasın anlamı. Şimdi ikinci cümledeki ağlasın hasfedilmiş. Şimdi diyor ki Kazvini, bu cümle yani bu beyit şöyle okunabilirdi. Liyubki yani malum okuna, okunulabilir. Liyubke yezide dari'un li husumeti şeklinde okunabilir. Burada hiçbir şey hasfedilmemiş olur.
ama malum okusak e, liyebike olurdu. Liyebkiya.
Liyebki ağlasın, Yezide Yezide dari'un li husu.
Ha, liyebki. Hı hı. Hı hı.
Düşmanlıktan aciz kalan kişi Yezid'e ağlasın.
Heh, olabilirdi.
Olabilir ama diyor bunu diyor kabul etmiyoruz biz diyor. Burada liyub biz ilk verdiğimiz manayı daha doğru buluyor. Yani liyubke meçhul fiil, yezidu naibi faili. Bu bir cümle. Dari'un li husumetin ikinci bir cümle.
Hmm.
Burada da müsned hasfedilmiş oluyor. Şimdi hocam devam edelim.
Evet. Yani e, liyubke fiilini bir daha şurada varmış gibi kabul ediyoruz.
Heh.
Takdir ediyoruz. İkinci, iki, ikinci iraba göre öyle.
Orada malum halini ikinci bir defa takdir ediyor. Heh.
Evet.
Şimdi peki hocam burada ikinci cümlede takdir nasıl oluyor? Yani mukadder sual nerede? Şimdi liyubke yezidu meçhul okuduğumuzda yani Yezid'e ağlansın. Şimdi şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Kim ağlasın? Dari'un li husumetin
Hmm.
liyebki. Burada mukadder bir soruya verilen cevap olduğu için ikinci cümledeki yani cevap cümlesinde müsnet hasfedilmiş.
O ağlasın. Hmm. O zaman burada takdir ettiğimiz liyubke değil liyebiki olacak.
Hayır.
Çünkü dari ağlasın diyoruz ya.
Ha, ikinci, evet, ikinci cümlede takdir ettiğimiz liyebki oluyor. Me, malum hal.
He, liyebki oluyor. O, şimdi oldu hocam.
Evet. Evet.
Oldu. Yani mukadder bir soru var diyoruz, ona cevap vermiş. İşte bayağı bir zorlamış. Bu da bir bu da bir beyit parçası değil mi?
Evet hocam. Evet, beyit parçası. Şimdi Kazvini hocam şu beyit, bu beyitle ilgili açıklama yapacak. Devam edelim. Şimdi diyor ki ve fadlihi ala hilafihi. Peki bunu bizim birinci verdiğimiz anlam yani meçhul Yezidü de naib fail olarak anlamamız.
İkinci ikinci irabın birinci irabtan üstün olması.
Hilaftan kastettiği ise ikinci anlam. İkinci anlamın birinci anlamdan üstün olması bir, bir tekerrürün isnadı. İsnadın iki defa tekrar edilmiş olmasındandır. Çünkü eğer biz bunu ikinci şekilde anlarsak bir tane isnat oluyor.
Hı hı.
O hepsi tek bir cümle oluyor.
Hı
Liyebki yezide dari'un ifadesi tek bir. Ama liyubke yezidu dari'un li husumetin iki tane isnat olmuş oluyor. Bir.
hı.
İc, önce icmali olarak liyubke yezidu önce burada icmali bir isnat var.
İcmalen.
İkincisinde ise tafsil ediliyor, açılıyor. Yani Yezid'e ağlansın. Kim ağlasın? Düşmanlıktan aciz kalan. Yani Yezid'in koruduğu ve artık düşmana karşı korumasız kalan o insanlar ağlasın.
Tamam.
Peki. Ayrıca ayrıca ikinci, birinci şekilde anladığımızda Yezid burada naibi fail olmuş oluyor. Ama ikinci cümlede Yezid mef'ul oluyor. Değil mi?
Evet.
Aynı zamanda diyor birinci anlamın ikinci anlamı üstün olmasının ikinci sebebi ise bi vuku'i nahvi Yezid, Yezid kelimesinin gayra fadletin, fadla değil de umde olmuş olması. Çünkü ikinci şekilde anlarsak yani liyebiki Yezide dari'un diye anlarsak Yezid burada mef'ul oluyor.
Evet, fadla, fadla dediğimiz şey cümle, fiil, fail, e, mef'ul, e, cümlenin temel öğeleri.
Ama liyubke Yezid fadla burada mef'ul.
Bunların dışında kalanlar mı fazla?
Hayır, mef'ul değil. Yok hocam, mef'ul değil. Fadla denilen şey müsned ve müsned ileyhin dışında kalan.
Yani, yani fiil ve fail ve benzerleri tabii.
Heh.
E, fiil ve failin dışında her şey fazla mı oluyor?
Yani müsned ve müsned
Mef'ul de dahil.
fadla deniyor. Tabii, mef'ul bir fadladır.
Mef'ul de fazladır.
Eğer ikinci şekilde anlarsak beyti Yezid burada mef'ul oluyor, fadla konumuna düşmüş oluyor.
Hı.
Ama birinci şekilde anlarsak Yezid burada naibi fail oluyor ve müsned ileyh oluyor ve umde oluyor yani.
Evet.
Peki başka?
Başka?
Ve bi kevni ma'rifetil faili ke husuli ni'metin gayre mutarakkibetin. Aynı zamanda bir, bir ve bir kev yani niye neden ikin, birinci anlam ikinci anlamı üstün? Ee, ve ma'rifetil faili ke husuli ni'metin gayre mutarakkibetin. لِأَنَّ اَوَّلَ الْكَلَامِ غَيْرُ مُطْمِعٍ فِي zikrihi. Ayrıca e, failin bilinmesi ke husuli nimetin gayre muterakkibetin, beklenmeyen bir nimetin has husul etmiş olması gibi oluyor. Mesela liyebki yezide dari'un da dari'un fail oluyor. Değil mi? Fail. Ama liyubke dari'un yezidu ifadesinde ise fail bilinmiyor. Şimdi failin bilindiği cümleler failin bilinmediği cümlelere göre daha az etkili olmuş oluyor.
Yani böyle kapalı konuşmak, e, ne diyelim meçhul konuşmak, edilgen konuşmak
Evet. Daha etkili oluyor yani.
daha dikkat çekici, muhatabın dikkatini çeker.
Evet.
Evet.
Enne evvelel kelami gayre mutma'in fi zikrihi. Mutma'in özür dilerim. Li'enne evvelel kelami, çünkü kelamın önü gayre mutma'in fi zikrihi. Ee, artık onun yani e, şeyinde artık onun söylenmesinde herhangi bir beklenti kalmamış oluyor. Yani liyebki yezide dariun dediğimizde artık her şey açığa çıkıyor. Ama liyubke yezidu dediğimiz zaman bir beklenti ortaya çıkıyor. Kim ağlasın? Bu beklentiyi ortaya çıkarttığı için ikinci anlam bu, bu yönlerden diyor beytteki ikinci anlam yani zikrettiğimiz o meçhul okunma anlamı malum okunma anlamına göre daha etkili ve daha üstündür. Evet hocam, Müsned'in hazfi ile ilgili konular bunlar. Şimdi zikri konusuna geçelim ve burada bırakalım hocam.
Tamam.